Bir taş at, bir taş daha at, bir şiir ateşle, bir yumruk yükselt, sesini yükselt, bir çocuk yetiştir, bir maske tak, duvara bir slogan yaz, şehitleri an, bir hayal kur, bir barikat kur, tarihine sahip çık, sokaklara sahip çık.
Vurulup ömrünün ilk baharında, kanında çiçekler açar yarında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bizim davamızın esası şefkattir. Gayemiz tüm insanlığın saadeti için bütün gücümüzle çalışmaktır. İnsanlığın saadeti için çalışmak inancımız gereğidir. Dünyaya yön veren ve tarihe şan veren hareketlerin itici gücü tarih boyunca gençler olmuştur. Çelebi Mehmetleri ve Fatihleri yetiştiren bu coğrafya bağrından sayısız kahraman çıkartmıştır. Yine çıkartacaktır.
Asrın ihtiyaçlarını müdrik, doğuyu ve batıyı bilen münevver, aydın desinler diye dinden taviz vermeyen, dindar desinler diye de dinden taviz vermeyen, tavizsiz fakat müsamahakar bir gençlik.
Beton duvarlar arasında bir çiçek açtı. Siz kahramanısınız çelik dişler arasında direnen insanlığın. Saçlarınız ızdırap denizinde bir tutam başak, elleriniz kök salmış ağacıdır zamana, o inanmışlar çağının.
Sizleri anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-nasyonalist, anti-siyonist, anti-faşist ve en önemlisi anti-firavunist bir bilinçle selamlıyorum. Ne mutlu ezeli ebedi ulu önderimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şefaatçisi olanlara. Ne mutlu Müslümanım diyene.
Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsalar vicdan azabından kurtulamayacaklar. Vicdan azabından kurtulsalar tarihin azabından kurtulamayacaklar.
Hangi yöne baksam şafak görürüm, toprağın altından yürür ordular. Haberin var mı ey güzel çocuk, içimde devinen çağlayanlardan? Erir gözlerinin keskin şavkında bu çağın bilcümle karanlıkları.
Sen o baygın sevgilerin adamı değilsin. Sana yaşamak düşer çarkların gövdesinde. Bin demir kapıyla hesaplaşmaktan omzun çürümelidir. Bin çeşit güneşle ovulmalıdır gaddar ellerin. Yürü yangınların üstüne, kendi alevini de getir. Çarpıntısız dakikası olur mu devrimcinin?
Yarınki Türkiye'nin kurucuları yaşama zevkini bırakıp yaşatma aşkına gönül verecek, sabırlı ve azimli, lakin gösterişsiz ve nümayişsiz çalışan ruh cephesinin maden işçileri olacaklardır. Bu ruh amelesinin ilk ve esaslı işi insan yetiştirmektir.
Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu.
Kim var diye seslenilince sağına soluna bile bakınmadan fert fert ben varım cevabını verici, her ferde benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını parıldatıcı bir gençlik.
Yar kurbanın olam, dola yaşmağını bileğime, ki düşmanı güzel vuram. Çekip mavzerler çıkardılar oyluk etlerinden. Durdular ite çakala karşı yarın kapısında.
Delikanlım, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Hayat, inanan ve salih ameller işleyenler dışında hiç kimsenin kazanamadığı bir oyundur. İslam, korkakların değil, cesur ve atılgan Müslümanların omuzlarında yükselecektir.
Bu kan kokan coğrafya, bu çığlıklar senindir. Bu gözü yaşlı tarih, hıçkırıklar senindir. Yeryüzünde çiğnenen bütün haklar senindir. Prangalı hükümler, aydınlıklar senindir. Yıllardır uygarlıklardan sana hep enkaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı.